Ve şimdi A grubunun diğer yarı finali ekranlarınıza gelecek. Rus Maxim Şirayev Hollanda'dan Daniel'e karşı mücadele edecek.
Максим Шираев, Ресей, Россия.
Ekranlara geliyor Maxim Şirayev. O da sağlam bir pehlivan. Güzel karşılaşmalar yaptı şimdiye kadar. 1 metre 89 santimetre boyunda, 130 kilo ağırlığında ve genç bir pehlivan.
Максиммен күресетін Бернардус Герардус Даниэл Меусен, Нидерланд.
26 yaşında Maxim Şirayev. Rakibi sporcumuz Murat Gemalmaz'ı yenmişti Hollanda'dan Daniel sevgili seyirciler. O da 1 metre 92 santim boyunda, 105 kilo ağırlığında. 10 yaş büyük, 36 yaşında Rus rakibinden Hollandalı Daniel Gerardus Bernardus ekranlarınıza geliyor. Mücadelenin hemen başında Rus sporcunun atağı var.
Бүк ұпайы қызыл белбеу палуанға.
Bir bikupai geliyor. Bu bastırmasıyla çok güçlü Rus sporcu Hollandalı'yı izledi ve onun taktiğine karşı zor oyunu bozar taktiğini uygulayacak. Güç oyunu bozar. Evet. Sürekli atak olan Rus Şirayev. Şu anda bir bikupai ile
Максим Ширяев, қызыл белбеудегі палуан, самбодан екі дүркін әлем
karşılaşmayı önüne getiriyor.
Hollandalı sporcu yorulmuş gibi görünüyor.
кубогының иегері, 2010 жылы, 2012 жылы жеңіп алған.
Daha önceki karşılaşmada daha aktifti.
Ал оның
Seyrediyor.
Güçlü geldi Rus sporcu.
қарсыласы дзюдодан үш дүркін дүбіл чемпионы, универсиаданың күміс жүлдегері.
Göğüs göğüse zaten yapacak bir şey yok. O önünde durmadan Rus sporcunun taktik yapmak hevesinde. Ama Rus sporcu bunu anladığı için güreş tabiriyle hiç yakasını boş bırakmıyor. Öyle söyleyelim. Kazak tabirlerini kullanalım burada. Yakasına yapıştı ve yakasını bırakmıyor. Antrenörler nasıl eğitiyor Kazak sporcuları? Yakasını bırakma diyorlar sürekli. Yakasını bırakma. Evet. İşte bu yaka Kazak yakası, onu söyleyelim. Bizde de var. Zaman zaman kullanırız. Aman yakasını bırakma derler. İşte Kazakların milli güreşinden, bizim karındaşlarımızın milli güreşinden geliyor bu tabir.
Evet. Evet, Kazaklar da jağasından aldı diyor. Yani.
Allah rahmet etsin. Alaaddin Yıldırım hocamız vardı. Avrupa ikincisi kendisi. Savaş Yıldırım'ın babası. O antrenörlük yaparken hep derdi, yakasını bırakma derdi. İsrafil Bey. Demek ki hocamız Kazak güreşini yıllar önce görmüştü.
Evet, yani bir ortak güreş olduğu için, Türk halklarına ortak bir milli değeri olduğu için yani bu bir tesadüf değil yani böyle bir uyması.
Көк белбеу палуанға бірінші қатаң ескерту.
Ya Taktiklerin, oyunların uyması
Сылбыр күрескер үшін бүк ұпайы қызыл көйлек палуанға.
Asyalı milletlerin ata ve milli sporu güreş bütün coğrafyalarda aynı şekilde.
tesadüf değildi.
Biraz farklılıklar var.
The athlete blue is the first warning for aggression.
25 farklı güreş türü var Türk dünyasında. İşte onlardan birisi Kazak güreşi ve o da dünya şampiyonasını Pavlodar gibi güzel bir sanayi şehrinde yapıyor. İki Bukupayı ile üstünlüğü devam ediyor Rus Maxim Şirayev'in Hollandalı rakibi karşısında.
Kazakistan Parsı yarışmaları dördüncü kez düzenlendi bu sene. Ve şimdiye kadar yani Kazak güreşi bir belli olmayan bir güreş dalı, spor dalıydı. Şimdi bu projenin sayesinde yani bu dünyaya tanınmaya başladı.
Палуандар 2,5 минут күресті. Әзірге ресейлік Максим Ширяев жеңіп жатыр.
Ve bu da bir iyi bir gelişme diyebiliriz.
2 ay önce yapılan Kazakistan Milli Parsı'nda tam 1 milyon Kazak genci müsabakalara katıldı ve 28 sporcu belirlenerek burada Kazakistan Barsı gerçekleşti. Muhit Tursunov şampiyon oldu. Dedi ki artık benim evlenme zamanım. Eylül ayında düğünü olmuş. Onu tebrik ediyoruz. O yüzden bu müsabakalara katılmadı. Dinleniyor kendisi balayında. Artık Kasım'da, 22 Kasım'da yapılacak müsabakalarda görmeyi umut ediyoruz. Kazakistan'ın son baş pehlivanı ve en teknik sporcu unvanına sahip Muhit Tursunov'u. Çeyrek finali mücadeleleri devam ediyor sevgili seyirciler. Rus Maxim Şirayev'in üstünlüğü var. Hollandalı rakibi karşısında milli sporcumuzu yenmişti. Mavi kuşaklı izlediniz. Hollandalı sporcu şimdi Rus Şirayev karşısında iki büyük upayı puanıyla yenik durumda götürüyor karşılaşmayı. Daha doğrusu puan olarak geride diyelim. Henüz puan almadı.
Қызыл белбеу палуанға сылбыр күрескер үшін бірінші қатаң ескерту.
Evet, bir Yeskertu geldi şimdi Rus sporcuya. O ne demek?
Бүк ұпайы көк көйлек палуанға.
Hollandalı'nın bir puan alması demek.
Bir puan.
1 минут 10 секундтай
2-1 hesap.
Daniel Bernardus
уақыт қалды. Әзірге Максим Ширяев 1 минут бір ұпайымен ұтып жатыр.
ilk puanını alıyor Yeskertu'dan. Uyarıdan, ihtardan.
Warning to the athlete in red for aggression.
Yeskertu'nun anlamı bu.
Соңғы минут, соңғы 50 секунд қана уақыт қалды.
Artık son dakika içerisindeyiz.
Ал палуандарды қолдайық. Соңғы секундтар, 45 секунд қалды біреуіне.
Aybek Nugumarov yarı finale kalan ilk isimdi sevgili seyirciler. A grubunda bu karşılaşmayı kim kazanırsa
Максим Ширяев және Бернардус Герардус Дэниел Уилсон.
o da yarı finale kalmış olacak.
30 секунд уақыт қалды.
Son 15 saniye içerisindeyiz.
15 секунд. 10 секунд.
Rus Şirayev'in üstünlüğü devam ediyor.
4, 3, 2, 1.
Ve mücadele bitti sevgili seyirciler. Maxim Şirayev yarı finale kalan ikinci isim oluyor Aybek Nugumarov'dan sonra.
Бұл белдесуде ұпай есебімен Максим Ширяев жеңіске жетті. Ресей. Үшінші айналым, Б тобы қалды. Төрт балуан белдеседі, екеуі жартылай финалға жолдама алады. Сонымен, қызыл белбеудегі балуан Дадахон Құрбаналиев, Тәжікстан.
Ağırlaştırılmış şekilde biraz önceki karşılaşmadan güzel anlar ekranlarınıza bir kez daha yansıyor. Rus sporcu çok güçlü geldi İsmail Bey.
Evet, yani bu ağır farkı da var. Taktik olarak da bir iyi hareket edebildi ve puan farkıyla kazandı.
Дадахонмен белдесетін Бейбіт Ыстыбаев, Қазақстан.